Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz İnşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün biliyorsunuz on altı adet bahis vermiştim. Ve on altı adet bahisten görmüş olduğunuz gibi şimdi tek tek göstereceğim arkadaşlar. Dün güzel başladık ama maalesef öyle çok e, aşırı güzel, kötü yani güzel bitirmedik. Onların sebeplerinden bir tanesi de e, Benfica'dan galibiyet bekliyordum. Kırmızı kart gördü. E, ondan sonra ilk yarı e, bir gol beklediğim maç vardı maalesef. E, görmüş olduğunuz gibi hiç gol olmadı. Sevilla maçından da aynı şekilde iki buçuk üstüne kadar çıkacağını düşündüm ama doksan artıda gelen bir gol oldu. Ee, onun dışında gün içerisinde işte bir de bir, iki, üç, dört sanırım beş tane yatan bahisimiz oldu. Geri kalan diğer bahislerimiz de bunlardı arkadaşlar. Aslında güzel başlamıştık ve seriye güzel devam ettik. Ortalama sekiz tane üst üste e, başarı sağlamış olduk. Hatta dokuz tane de diyebilirim. Ama gel gelelim arkadaşlar, bazen istediğimiz gibi olmuyor. Yani bunu ne kadar analiz de yapmış olsanız, mesela e, ben açık konuşmak gerekirse Sevilla maçına kesinlikle iki buçuk üstüne çıkacağını düşünmüştüm. Benfica'nın yenilmeme ihtimali yüksekti ama gel gelelim penaltı. Penaltı diyorum pardon. E, kırmızı kart gördüler. Yani için içine sıçtılar diyebilirim arkadaşlar. E, ama gene gene yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik bir başarıyla devam ediyoruz. Bu banko vermiş olduğum bir kupondu. E, Telegram grubunda bir nokta otuz dört tabii az ama kasa katlamak için ideal bir kupondu. Gayet de e, güzel bir şekilde tuttu. Bu da dünkü vermiş olduğum gece sürpriz maçımızdı, kuponumuzdu. Gayet bu da güzel bir şekilde kazandı. üç nokta altmış sekiz iyi bir kupon. E, bugün de sizlere gene e, güzel bir şekilde bahislerimi çıkarttım. Yaklaşık on altı adet bahis çıkarttım. Oran yüz yetmiş yedi oranımız var. Dediğim işte olduğum gibi üç tane bahis aralarından seçip değerlendirebilirsiniz. Dördüncü bahisinizi e, yapmayın, riske girmeyin. Bence üç tane idealdir arkadaşlar. Zaten seçmiş olduğunuz bahisleri iki oranı tamamladıktan sonra bence bu da size yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Basket için şu an çıkartmadım çünkü başlayacak bahisler var. Onun için de tekrardan bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, şöyle bir göstereyim tekrardan arkadaşlar bahislerimizi. Randers maçında aslında deplasmandan ben galibiyet bekliyorum ama e, maçın iki buçuk üstüne çıkacağını tahmin ettiğim, e, öyle düşündüm. Çünkü Randers'in de etkili olacağını düşünüyorum. iki buçuk üstüne çıkacağını düşündüm arkadaşlar. Aros maçında da e, biliyorsunuz bu şampiyonluk maçı arkadaşlar. Yani bir e, tane gol atıp yatma ihtimalleri yüksek. iki buçuk üstü girmedim. üç buçuk alta devam ettim. Hamburg maçında da aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi iki buçuk üstünü tercih ettim.
Yani bahislerimiz bunlar. Son olarak da şöyle bir göstereyim. Çok fazla lafı da uzatıp e, sizin vaktinizi de çalmak istemiyorum. Şöyle göstereyim. Tekrardan bir, bu arada taktik videosu gelecek arkadaşlar. Bahislerimizi nasıl çıkarttığımızı ya da ilk yarı sıfır beş üstü olma ihtimali olan maçları ya da e, hangi takımın kazanacağını da bununla ilgili güzel bahisler çıkartacağım. Bunun için uygun bir zamanı bekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani taktik videoları tekrardan gelecek, biliyorum istiyorsunuz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bunu da böyle tekrardan sizlere bir göstereyim. Ondan sonra laflarımı burada bitireceğim. E, maçlara güveniyorum arkadaşlar. En azından yüzde seksen gibi bir ortalamamızın üzerine çıkacağımızı düşünüyorum. En azından yüzde yetmiş, yüzde seksen bulacağımızı düşünüyorum. Umarım kazanan biz oluruz. Şimdilik sözlerimi burada bitiriyorum. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Telegram grubunda da bahislerimi buradan da takip edebilirsiniz. Canlı bahisle ilgilenen arkadaşlar varsa kuponla paylaşıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.